Şimdi ben İzmir Menderes Özdere bölgesinde yaşıyorum. Yani çok polenin olduğu bir yer. Ben de birden burnumda sıvı akıntısı başladı. Etraftaki komşularda da sürekli burnu aktığı için ben kendimi alerji olarak düşündüm. Alerji ilacı kullandım. Bu da geçmedi. Bu arada dişimde bir sorun olduğunda diş doktorum birkaç test yapılması gerektiğini söyledi. Bunun üzerine BOS beyin omurilik sıvısı kaçağı olabileceği düşünüldü. Bunun testi yapıldı. O kadar ender bulunan bir durum ki ne çevremde var ne çevremin çevresinde. Ne yapacağımızı düşünürken tabii bir araştırma içerisine girdik. Daha sonra İzmir Medical Point Hastanesi'nde Erdem Hoca'nın bir videosuna eşim denk geldi. İlk Erdem Hoca ile tanışmam böyle oldu. Sanıyorum en büyük etken, kendisine de söylemiştim, güler yüzlü ve her soruma sakince ve sabırla cevap vermesi oldu. Sonunda bu ameliyatı da oldum. Burundan girip oraya gitmek de epey ince bir iş. Kolay bir şey değil. Kıkırdak dokusu alarak, bacaktan doku alarak o bölgenin yamanması söz konusu. Olay bu. İnşallah iyileşeceğim. Bir daha da delinmeyecek.
Hastamızın burundan tek taraflı burun akıntısı şikayetiyle bize başvurdu. Tabii hastamız birkaç yere gittiği için bu tanısı konarak geldi. Bazen tanı koymak bile çok büyük bir süreç gerektirebiliyor. Alerjiyle karışabiliyor, tek taraflı akıntılar, sinüzitle karışabiliyor. Hastalar tedaviler, sinüzit tedavileri alarak gelebiliyorlar. Beyin omurilik sıvısının burundan akmasının iki tane nedeni var. Biri hiç bilinmeyen, spontan dediğimiz kendiliğinden ya da içerideki basınç artmasıyla olabiliyor ya da bazen bir kaza geçirdikten sonra olabiliyor. Burada en çok korktuğumuz şey hastanın menenjit geçirmesi. Ondan dolayı biz ameliyat öneriyoruz. Yaptığımız ameliyatları genelde burundan girerek endoskopik teknikte yapıyoruz. Yani dışarıdan bir kesi olmuyor. Sadece bacağın kas kılıfını alıp bir yama için kullanıyoruz ama onun haricinde dışarıdan gözüken bir kesi yok. Tabii önemli noktalardan biri beyin cerrahisiyle iyi ilişkiler kurmak. Bizim de burada beyin cerrahisiyle ilişkilerimiz iyi. Herhangi bir sıkıntıda birbirimize destek olabiliyoruz. Yaptığımız ameliyatta da en büyük tabii problemimiz geniz arkasındaki, yani burun en arkasındaki sinüste bu açıklık vardı. Sık gördüğümüz yerlerden biri ve o sinüs çok havalanıp yanak sinüsünün arkasına kadar girmişti. Buradaki en çok teknik olarak zorlayan şeylerden biri düz gidip yaklaşık 45 derece yana dönmeniz gerekiyor ve orada yanak sinüsü gibi o bölgeyi tıkayan dokular var. Ondan dolayı teknik olarak zor bir yerde. Yanak sinüsünün arkasından ilerleyip oradaki açıklığı kapatmamız gerekiyordu. Tabii bu hastalarda önemli şeylerden biri ameliyat sonrasında da takipleri ihmal etmemek gerekiyor. Mutlaka göreceğiz çünkü kendinden olan bu akıntılar tekrarlayabiliyorlar. Ondan dolayı tekrar işlem gerekebiliyor. İyi takip etmekte fayda var. Hastamız çok iyi. O açıdan da bizi sevindirici. İnşallah olaylar, işler böyle güzel gider. Bir daha sıkıntımız olmaz.